Şeysinden dolayı yağmurlar oldukça suyumuz yüzde yirmi artmıştır. Memnunuz. Bundan sonra da Nisan'da da yağarsa biraz daha artar. Daha iyi olur. Kuraklık tehlikesi olmayacak gibi bir şey.
Yağışlardan sonra, Şubat Mart yağışlarından sonra barajımız bayağı su geliyor yavaş yavaş. Bundan çok memnunuz. İnşallah Nisan ayında da yağar. Bütün ekinlerimize bereket olur inşallah.
Son yağışlardan sonra e, hissedilir bir artışı var tabii ki. E, hem Kütahya hem Eskişehir kullanım suyu ikisinin de tam şeyinde il sınırında kaldığı için yani sevindirici gelişmeler iyi. İnşallah e, son Nisan yağmurlarından sonra da o artış yükselir.
Yani bizim için şeyde, çiftçilik yapan insanlar için olumlu gelişme.
Çiftçilerin kuraklık korkusu var mıydı? Onunla ilgili de anlat bize.
Tabii su e, su alçak olduğu için hem Kütahya hem Eskişehir'in kullanım suyu olduğu için yani bir tabii illaki bir korku şey var da ama bu son e, yağmurlardan sonra tabii o biraz daha şey yaptı, azaldı.